Yüce Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya buyurdu. Ya Musa, benim için ne yaptın? Ya Rabbi, ibadetler yaptım. Senin emrettiğin her şeyi yaptım. Sen neyi emrettiysen senin yolunda yürüdüm. Onları yaptım deyince Rabbül Alemin cevap verdi. Hayır ya Musa, onları sen kendin için yaptın. Benim için ne yaptın? İbadetleri sen kendin için yaptın. Benim için ne yaptın? Ya Rabbi, ben senin için ne yapabilirdim ki? Bilmiyordum ki. Sen benim için benim sevdiklerimi sevdin mi? Benim dostlarımı sevdin mi? Benim düşmanlarımla mücadele ettin mi? Benim düşmanlarıma kızdın mı? Benim düşmanlarıma düşmanlık ettin mi? Benim kullarıma sahip çıktın mı? Benim kullarıma sahip çıksan bana sahip çıkmış.